Böyle mi yardımcı oluyorsun?
<laughs>
Yani bu incirli tartı ben yapmadım bu arada. <laughs> Eşim yaptı.
Nasıl gözüküyor ama?
Çok güzel gözüküyor. Nefis gözüküyor.
Bir de kesince efsane olacak.
Tartı bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Altındaki tabakla beraber.
Hayır, bazen böyle markete gidersin bir şey alırsın ya böyle.
Aynen.
Alttaki hediyesi gibi.
Strece sardık. Tabak lazım olursa direkt bu şekilde kullanırız.
<laughs>
Yeriz, geliriz. Kameraya vurmasaydın iyiydi. Neyse. Öyle işte.
Kahvemizi de alalım.
Tamam, kahvemizi de alalım çıkalım. Şimdi çıktık. Çok güzel bir yere gidiyoruz. Yani ilk defa gideceğiz ama fotoğraflardan, videolardan falan gerçekten çok güzeldi değil mi hayatım?
Evet.
İnşallah gerçekten düşündüğümüz gibi bir yerdir. Bakalım. Yolun kenarında şöyle bir elma ağacı gördük. Biraz elma toplayacağız. Doğal, organik bir elma. Hiç kimseye de ait değil. Böyle normal dağda yetişen bir elma. Elma sirkesi yapacağım bunlardan. Şimdi eşim topluyor. Ama çok tehlikeli bir yer. Bakar mısınız? Şimdi kızılcık gördük arkadaşlar. Ondan topluyoruz.
Bugün şey oldu herhalde ya.
Gördüğü her meyveyi <laughs> toplamak isteyen o kişi.
Organikçi oldu.
He?
Organikçi oldu bugün.
Evet. <laughs> Durduramıyorum. Diyorum ki hayatım boş ver. Gideceğimiz yere gidelim, yok. İlla toplayacağım. Üşenmiyorsun da aşko ya.
Ha baksana.
Evet, çok güzel gerçekten. Of, renklere bak. Az önce topladıkların şeydi değil mi? Kuşburnuydu. Ben karıştırmışım.
Hoş buldu. Hı hı.
Asıl kızılcık bu arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Ben kuşburnuyla onu...
Bak gülüm. Lan poşetimiz var mı? Onun içine mi koyalım?
Söyle aşkım, söyle.
Bak gülüm bak. Gel biraz yardım et, toplayalım beraber şöyle azıcık.
Ya ben hiç istemiyorum toplamak, biliyor musun?
Poşet versene bana.
Gidelim çay falan içelim.
Tamam, bir az toplayalım şunu.
Tamam hadi. Evet, geldik arkadaşlar. Evet evet geldik anneciğim. Bayağı da uzun sürdü. Yaklaşık Körfez'den kırk dakika falan sürdü değil mi hayatım? kırk dakika sürdü. Evet, karavanla gelenler de var. Sanırım kamp için de geliyorlar buralara. Aa, bir sürü de balık tutuyorlar. Bakar mısınız? Oltalar falan var hayatım.
Ay şurada tam şurada şurada.
Bak burası güzelmiş. Burada durabiliriz. Aynen. Beni böyle yerlere geldiğimde en çok üzen şeylerden biri herkesin böyle çevreye çöplerini bırakıp gitmiş olması. Yani o kadar güzel doğa harikası yerlerimiz var ki. Yani şöyle pisletilmesi, buraların böyle kirli bırakılması gerçekten çok üzücü. Bakar mısın hayatım? Herkes çöpünü bırakmış ya. İçecekleri çıkartayım mı yoksa çay içelim değil mi önce?